Merhaba arkadaşlar, ben Ender. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin ikinci bölümünde birlikteyiz. Ee, bu bölüm ne yapacağız? Gördüğünüz gibi elimde bir takım eşyalar var. Bu eşyalar e, biz şey yapacağız arkadaşlar. Ee, hani siz getirin. Bu tarla yapacağız arkadaşlar. O tarla içinde bize bunlar lazım. Ee, çünkü kuma bir şey ekmeyeceğim için kuma bir tek e, şunlardan ekebilirim. Hiç su taşımayacağım, direkt şuradan. Şöyle şuraları şey yapacağım. Şöyle bunu böyle. Aa, bu aslında iki sırası bize yeter. Yani bize yeter, artar bile. Ee, bu arada yanlış malzemeden almışım ben, bir dakika. Bunun yerine şundan alacağım ben ya, bana bu lazım. Hmm, şöyle Game Mode sıfıra da geçtim arkadaşlar. Hiç yemek sıkıntım olmayacak. Ee, o kadar hızlı yaptım ki abi. Hemen burayı da aynı şekilde o kadar hızlı yaptım ki. Hop. Almadığım yok. Tamam. Bunları koydum, bunu koydum, bunu da aldım, buraya koydum. Şöyle güzel bir tarlamız oldu. Hemen şunları da kıracağım, bu tarafa taşıyacağım. Ee, ayrıca ileride bir yerde yanlış hatırlamıyorsam köpekler olacaktı. Biraz bon alıp onları e, keseceğim. Ve bunu şu anda hemen öbür daha yeni bir video çekmiştim. Survival bölüm bir. Şu anda o yüklenmekte. O videodan hemen sonra çektiğim için ata daha bir isim vermedim. O videoyu izlediğinizde e, atın bir ismi olması gerektiğini sizden isteyeceğim bunu. Sizden istiyorum o ismi. Siz bana söyleyin, ben anında hallederim.
Abi ağaç yok ki. Ha, hemen geliyorum ben biraz ağaç arayıp. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben şey buldum yani ağaç buldum bayağı ilerlerde. Hemen madene geleyim. Geldim. Şunları keseceğiz. Yani kıracağız, alacağız. Bizim olacak. Kıracağız, alacağız, bizim olacak. Kıracağız, alacağız, bizim olacak. Of. Ha, bu arada o kazmayı da attım game mode'a gir. Çünkü hiç ona ihtiyacım olmayacaktı. Tahta ile ilgili her şeyi attım. Demir yapacağım da demirin aslında yani kılıç falan yapacağım demir bulursam. Onun için de tahta lazım da onu ileriki zamanlarda hallederiz. Bu arada yenicene fark ettim. Bu iron'mış. Yeni fark ettim onu da arkadaşlar. Pardon, iron olduğunu bilmiyordum ben onun ya. Ben onu taş zannettim biliyor musun? Taş da pek yavaş kazıyor mübarek ya. Ya ben e, Skyblock'da özel bölüm çekecektim işte. Bir önceki bölüm söylediğimde özel bölüm çekeceğimi söylememişim. Orada bayağı bir yani iron setim falan vardı benim, iron her şeyim. İpeksi kazmam vardı. Ortalama bir stack şeyim oldu la. Allah Allah. Niye hiç yaratık doğmuyorsa. Dur bakayım. yüz yirmi F P S diyor. on altı, on beş, on beş F P S alıyorum. on altı on beş F P S alıyorum ya. Bir biz aslında buraları bir yere şey yapabilirdik. Ya evin dibindeki maden işte ya. Çok özür dileyerek yani biraz fazla oldu ama bu yani şuradan elli ve altmış dört değil otuz ikilik şey alacağım.
Büyük ihtimalle oyun Peaceful'da. Bakayım, aynen Peaceful'daymış. Easy'yi aldım. Daha hiçbir item'ım yok. Item yapmam lazım. Ya, kılıç filan yani item'dan kastım. Kılıç filan yapmam lazım da. Oğlum şuradan çıkan kömüre bak lan. Bir yıllık geçecek kömür çıktı. Biz nereden gelmiştik abi? Şöyle taraftan. Bir gideyim. Ya istemesem o kadar çok kömür çıkmaz. Yani istesem o kadar ana ya oğlum ben keserim oğlum. Artist artist geliyorsun oradan. Dungeon mı var lan yoksa? E bu buradan nereden doğuyor? Yürü gitti ya. Oradan doğamaz ki. Yani doğsa da gelemez. Oha! Demir, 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 demir. Abi oyun gitti sandım bir an. Ay, anam. İniyoruz. Ee, şuradan çıkarız, sıkıntı olmaz. O kömür. Oha demir. Demirleri, demirlere çık abi. Oha demir. Uf. Daha devamı var. Kömürleri sonra da alırım. Zaten kırk dört tane kömürüm var, o kadar önemli değil. Kazmam bitene kadar devam edeyim hadi ya. Şu anda setomum çekili de oraya yani. Spawn point'im. Gidip biraz tahta bulabilirim aslında. O atların olduğu yerde. Biz atla gideriz. Alırız biraz. Ağaç. Ona da bir isim bulmak lazım artık. Evet. Ha, bu kadarmış. Hemen şuradan.
Oha. Sadece yedi tanecik mi? Cobblestone'um varmış benim. Daha fazladır diyordum. Koş koş. Koş abi koş. Ee, bizim ev, ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Ah tamam oradaymış. Sıkıntı yok ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Bay bay.